Yolda hep arabalar kaldı. Güzel geldi ama sonu böyle hüsran.
Samsun'da şehir merkezinde etkili olan kar yağışı, kısa sürede yolları beyaza bürüdü. Kar lastiği olmayan sürücüler zor anlar yaşarken, bazı araçlar yolda kaldı.
Yolda hep arabalar kaldı. Güzel geldi ama sonu böyle hüsran.
Arkanızda da herhalde arabalar var kaldı.
Araba demek ki kış lastiği falan yok. Çıkmış yola. Çıkmaya çalışıyor.
Çocuklar ise kar yağışını eğlenceye çevirerek sokaklarda oynadı. Meteoroloji soğuk havanın süreceğini belirtirken, Samsun'da okullar tatil edildi.